Sevgi, saygı ve hoşgörünün hüküm sürdüğü toprakları, çocuk gülüşlerinin kapladığı, kadın erkek ayrımı gözetmeksizin taşıdığımız canı hakkıyla bilebilmeyi, güç ve iktidar zaafını bir kenara bırakıp sulh tecellisi içinde yaşayabilmeyi, evrensel sistemin dengede olabilmesi adına mutlak görevlerimizi yerine getirebilmeyi, yaradılanı yaradandan ötürü koşulsuz şartsız kendi mevcudiyetimizin devamlılığı için gözetip sevebilmeyi, aç değil tok gönüllü olarak almayı ve vermeyi dengeli bir şekilde yapabilmeyi, merhamet duygusunun yüreklerimizi taçlandırdığı, tüm insanlığın tek vücut olarak yaşayabildiği, büyüyebildiği, farkındalığa vararak dünyada değil, anda kalabildiği bayram havasını teneffüs etmek umudu ile Çayeli Dernekler Federasyonu olarak bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz.